Belediyesi İşbirliği ve Urla Sanat Sokağı Yaşatma ve Kalkındırma Derneği önderliğinde düzenlenen Urla Sanat Fuarı eski tamirhane binasında açıldı.
Zeynep abla, burayı kullanacaklar herhalde.
Türk el sanatlarından seramik sanatçısına, ressamından sıcak cam sanatçısına, geleneksel Tokat yazmacılığı el baskısına kadar birçok sanat dalı bu fuarda.
Urla Sanat Fuarı'ndayız. Urla hafta sonu boyunca sanata doyuyor. Burada farklı illerden gelen sanatçılar, sanatseverler ve farklı sanatlar bir araya geliyor.
dokuz farklı ilden de bugün burada sanatçılarımız var. İşbirliği içerisinde neler yapılabileceğinin, sanatçılarla belediyenin, yerel yönetimlerin neler yapabileceğini esas burada göreceğinizi düşünüyorum ben. Disiplinler arası birçok çalışma var. Hem sanatçılar burada, hem çocuklarımız burada, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin çocukları burada.
Sanatçıların birbiriyle etkileşime girmesi açısından çok güzel bir ortam oluştu. Farklı sanat disiplinlerine ait sanatçılar birbirleriyle etkileşime geçerek burada yeni üretimler gerçekleştirmeye başladılar.
Etkinliğin ikinci gününde de fuarda yer alan standları ziyaret eden, sanatçılarla tek tek sohbet ederek ürünler hakkında bilgi alan Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, standları ziyaret etmekte kalmadı. Farklı standlarda farklı sanatları uygulamalı olarak denedi. Fuar, unutulmaya yüz tutmuş sanatların da hatırlanmasına ve yaşatılmasına büyük katkı sağlıyor. Sanat ve kültür merkezi olma yolunda ilerleyen Urla için oldukça önemli olan bu fuarda yok yok.
Ben geleneksel Tokat yazmacılığı el baskı ustasıyım.
Efendim, el emeği göz nuru.
Burada da sunum yapıyorum. Burada talep de güzel, ilgi de güzel.
Nedir kazaziye sanatı?
Kazaziye çok eski bir sanat. Trabzon'da, Mardin'de yapılıyor şu anda. Osmanlı'da takı olarak çok kullanılmış. Gümüş iplerin örülmesi, bir örme tekniği. Bunu çok az yapan insan var. Çok meşakkatli bir şey çünkü.
Eski dokumaları kullanıyorum ben. Özellikle eskiden köy elbiseleri yapıldı. Pazenler, basmalar, böyle seksen yüz yıllık el dokumaları sandıktan çıkan artık son hani sonları kullanılır duruma getiriyorum. Belediye başkanımız sayesinde biz müthiş güzel fırsatlar yakalıyoruz ve bu fuar hani kendimizi insanlara daha iyi aktarabilmemiz, anlatabilmemiz için ben çünkü önemsiyorum bu konuyu. Eskilerin kullanılması, yenilenmesi, nasıl organik yiyeceklere dönüyorsak organik giysilere dönmemiz gerekiyor.
Sevgililer Günü, Sevgililer Günü'nde farklı bir şeyler yapmak hem de yaptığınız ürünü sevdiğinize vermek açısından özel ve güzel bir fuar olduğunu düşünüyoruz.
Çiçek, parfüm, yüzük gibi klişe hediyelerden sıkılanlardansanız mutlaka bu fuarı ziyaret etmenizde fayda var. Çünkü siz de sevdiğiniz kişiye bu fuarda kendi el emeği, göz nuru ürünlerinizi hediye edebilir ya da burada kişiye özel hazırlanan ürünlerden alabilirsiniz.
Şu an ne yapıyoruz?
Yakma resim yapıyoruz. Ee, ahşabı kontrplak denilen bir ahşap türü. Onu e, makinayla yakarak istediğimiz deseni üzerine işliyoruz. Bütün özel günlerde veya özel günler harici de insanlar bu tarz değişik, yani artık insanlar hazır şeyleri görmekten bıkmışlar. Bu tarz böyle değişik şeyleri, el ürünü olan şeyleri tercih ediyorlar.
Çamur veririm, yaparlar. Kalp yaparlar, istedikleri şeyi yaparlar.
Hediyelik eşya değil, birlikte kendi yapabileceğiniz, kendi yorumunuzu katabileceğiniz şeylerle buyurun bekliyoruz diyoruz.
Fuarındaydım. Orada da çok ilgi var.
Evet, gerçekten ama çok güzel.
Bülten.